Merhaba. Sizlerin huzurunda arkadaşlar yağmurlu günlerden şikayet ettiğim bütün sözleri geri alıyorum. Meğersem benim ben olduğumu bulacağım an, gerçekten böyle aylardır rahat edeceğim an yağmurun yağacağımış arkadaşlar. Böyle fazlaca yağmurun yağacağımış gerçekten. Neden bahsediyorum? Tabii ki sessizlik, sükunet ve dolayısıyla huzurdan bahsediyorum arkadaşlar. Yoğun bir şekilde yağmur yağıyor. Ya şöyle zannedersem zaten etrafta görebiliyorsunuz. Birazdan size yağmur manzaralarını da göstereceğim. Bu aralar sesimi duyan da geliyor. Ee, bizim burada arkadaşlar bunlar maşallah hiperaktif. Sürekli koştururlar. Bunu zaten videolardan görüyorsunuz. E, tabii ki henüz e, şu ön tarafın ve yan tarafların pire gölgeliklerini çekemedim dışarısı görünmesin diye. Önümüzdeki hafta gelecek onlar. Ee, onlar gelene kadar bizimkiler sürekli kapıdan geçen arabayı artık oyun haline getirmişler. Tam insanlar da zaten artık bölgenin insanları artık hepsini tanımaya başladı. Gelip geçerken seviyorlar, ediyorlar. Ama bana rahatsızlık oluyor. Yani endişe ediyorum hani olur ya çitten dışarı çıkarlar ya da ne bileyim gerçekten rahatsız olan birisi olur diye sürekli olarak peşlerindeydim. Ama bugün yağmur var. O kadar böyle mülayim ki hepsi. Görebiliyorsunuz zaten. Hepsi geçmiş, yatmış yerlerinde. Yerlerinde değil tabii ki, yani buldukları yerlerde yatmışlar. Maşallah hiçbirinin yuvaya gittiği yok. Bilmiyorum yuvanın içinde kimse var mı? Asıl ilginç olanı şimdi göstereceğim ben sizlere. Duman geri garibim gelmiş burada yatmış. O kadar yer yaptık paşa sana. Sana o kadar yer yaptık. Sen niye girip burada yatıyorsun? He? Duman çok efe arkadaşlar. Hiç bildiğiniz gibi değil. Yani yuvasını gösterdim, yatağını koydum. Üst tarafı var, alt tarafı var. Ee, fakat maşallah free takılıyor. Bak o da şu an neye bakıyor, gözleri beyartmış biliyor musunuz? Şemsiyeye bakıyor. Ponçikim. Bir şey anlatıyorum. Ponçik. Ponçik dedim. Üç tane mama var burada, gelin yiyin. Ne kadar ayıp. Duman arkadaşlar az önce bakma sebebi şemsiyeydi. Bu adamın kafasındaki nedir diye düşünüyor muhtemelen. Ama gerçekten bu huzur ve sükunet anını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hani böyle seksenler dizisinde sürekli olarak geçerdi ya şu laf, huzur ve güven ortamı diye. Şu anda tam olarak bu var. Huzur ve güven ortamı var burada. Gerçekten ayıptır söylemesi, çok ama çok uzun bir aradan sonra şöyle yaklaşık iki saat uyumuşum arkadaşlar gündüz vakti. Gündüz vakti pek uyumak bana kısmet olmuyordu bu aralar. Efendim Şuli, efendim paşam. Ben şimdi etrafı gezdireceğim, siz takılın burada. Tamam mı? Islanmayın boşu boşuna. Duman gezsin, duman önemli değil. Efendim paşam sen ne istiyorsun oğlum? Mamanı yedin, her şeyin var. Git yatağın da var orada. Ha sattı zaten, gelmiyor. Yağmura çıkmıyor. Vampire çıkmış, şey, güneşe çıkmayan vampir gibi oldu, geri kaçtı hemen. Ee, yoğun bir yağmur var gerçekten. Buna ihtiyacım vardı. Neden diyeceksiniz? Bakın e, dün de göstermeye çalıştım. Genel itibariyle ortalığı toparladık. E, bu taşlarımız var. Bu taşlarımızla sincaplarımızın oraya ve tavuklarımızın oraya yürüyüş yolu yapacağım. Ya adımlık yapacağım daha doğrusu. Tamamen kullanmayacağım. Bu arada arkadaşlar geçtiğimiz günlerde biraz bahsetmiştim ama şimdi detayından da bahsedeyim biraz daha. Önümüzdeki günlerde Büyükşehir Belediyesi ile görüşeceğim. Sağ olsun Özel Kalem Müdürü ile geçtiğimiz günlerde görüştük. Randevulaştık.
İnşallah buradaki amacımız için bizlere destek olacaklar. Hangi konularda destek olacaklar? Mesela bol miktarda parke taşına ve yine fazla sayıda arkadaşlar panel çiti ihtiyacımız var. Ben belediyenin bize bu konuda destek vereceğini umuyorum. Öyle düşünüyorum. En azından ilk görüşmemiz gayet olumlu geçti. Ee, yüz yüze görüşmek için randevu aldık. Bekliyorlar. Ee, kısaca ben bahsettim kendilerine. Onlar da son derece memnun oldular. Ama tabii ki resmi bir kurum. Ee, kimse kafasına göre hadi size yardım edeyim diyemiyor. Ee, biz projelerimizi yapmaya çalıştığımız şeyleri bir sunum şeklinde kendilerine göstermeye çalışacağız. Onlar da eminim ki bize katkı sağlayacaklardır. Çünkü burada ilerleyen dönemlerde sizlere sürpriz olacak çok güzel gelişmelerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ama asıl önemli desteğimizi ne zaman alacağız? Biliyorsunuz bizim bir meclis görüşmemiz vardı. Meclise davet edilmiştik. Hatta Ponçik meclise davet edilen ilk hayvan olmuştu arkadaşlar. Ee, iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Kendisi için hayırlı olmuştur. Ama bizi davet eden milletvekilimiz e, davetin ardından kısa bir süre sonra genel başkan yardımcısı oldu. Kim olduğunu e, ziyaret sırasında göreceksiniz. Şimdi önceden polemik yapmayalım o konuda, siyaset konusunda. E, sağ olsun kendisi davet etti ama genel başkan yardımcısı olduktan sonra bayağı bir yoğunlaştı. E, önümüzdeki günlerde bu seçimi de atlattık artık. Önümüzdeki günlerde Ponçik'le beraber meclise gideceğiz arkadaşlar. Bu bize pek çok konuda avantaj sağlayacak. Ee, özellikle karamel konusunda çok büyük avantaj sağlayacak arkadaşlar. Karamel konusunda artık sağlıkla alakalı sorunlar yaşamıyoruz. Farklı sorunlarımız var. İnşallah meclise, meclis ziyaretimizin ardından artık karamelle alakalı hiçbir sorunumuz kalmayacak. Sadece karamel değil, sincapların geneliyle alakalı hiçbir sorunumuz kalmayacak. Ee, maalesef ben bunu pek çok videoda bahsetmeye çalışıyorum size. Eminim ki, bakın eminim ki e, pek çok farklı kurumda da bu, bu durum yaşanıyordur. Ya çok basit bir şey söyleyeyim sizlere. Eee Bugün sokaklarda aç bilaç gezen hayvanlarla ilgilenmeyen barınaklar bir şikayet durumunda gelirler. Herhangi bir durumda işte gelirler arkadaşlar, bir anda şey olurlar. Ee, ne diyeyim sizlere? Kanun kitap böyle e, timsali insanlar olurlar. Size gelirler, maddeleri sayarlar, ceza yazarlar, giderler. Bunu ben geçmişte çok yaşadım. Bunu sincaplar konusunda çok çok daha fazla yaşadım. İnanın bana. Maalesef ki Karamel'in popülerliği e, bu duruma sebep oldu biraz da. Ondan detaylarından ilerleyen günlerde inşallah meclis ziyaretimizin ardından sizlere çok detaylı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, burada şu an için bahsedemeyeceğim konular var. İlerleyen günlerde bunu hep birlikte göreceğiz. Ee, biliyorsunuz sizlere sık sık anlatmaya çalışıyorum. Biz bir YouTube kanalı değiliz, YouTube ailesiyiz. Ee, buradaki her durumu iyi olsun kötü olsun en saf haliyle sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bazı şeyler de neticelenmeden, ee, bir sonuç almadan sizlere anlatmak da istemiyorum. Burası arkadaşlar sincaplarımızın yeri. Şu an için diyeceksiniz ya burası nasıl sincap yeri? Bakın oraya yuvamızı koyduk, yemliklerini koyduk. Biraz daha farklı bir şekilde yaptık. Çünkü diğer taraftan çıkardığımız dersler var arkadaşlar. Nedir bu dersler diyecek olursanız şemsiye de içeri girmiyor. Birincisi yuvaları ve yemekliği ben daha önce direkt e, Kenarlara monte etmiştim. Ancak oradan yağmur aldığını gördük. Saçaklar vardı orada ama yine ona rağmen yağmur aldığını gördük. Dolayısıyla biraz daha iç kısmı aldım. Şu an kenar içeride duruyorlar. Kenarlardan yağmur almıyorlar. İkincisi biliyorsunuz arka tarafı şu an görebiliyorsunuz zaten yuvanın arka tarafı olduğu gibi meşe çalılar arkadaşlar. Buna sincaplarımız bayılacak. Yani özellikle bu noktaya koyma sebebim zaten o. Buna gerçekten bayılacaklar. Bizim için çok çok büyük bir avantaj. Ama köpeklerimiz gördüğünüz üzere işgal etmişler. Ben şimdi size desem ki arkadaşlar şurada gördüğünüz halıyı ben yıkamıştım. Çitlerin üstüne asmıştım. Yani o arkadaki çitlerimizin üstüne asmıştım. Bunu arkadaşlar sürükleyip buraya getirmişler. Bunu yağmurdan önce mi yaptılar? Ee, yağmur başladığında mı yaptılar? Hiçbir fikrim yok. Fakat şu anda gördüğünüz üzere sincaplarımızın evi köpeklerimiz tarafından tamamen işgal edilmiş durumda arkadaşlar. Görüyorsunuz bunu. Haydi, şşt, bakın bakayım buraya. Çiz deyin bakayım, resminizi çekeceğim. Anam benim tiplere gel ya. Tiplere gel ya. Tiplere gel. Resimlerini almaya çalışıyorum. Ponçikim. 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 O benim güzellerim. O benim güzellerim. Ponçik. Ponçik dedim. Bak hiç bakıyorum bana. Ponçik. Benim aşkım. Her neyse arkadaşlar. Şurayı kendime koltuk olarak yapacağım. Döşemesini kendim yapıyorum şimdi. Süngerin üstüne aynı kırmızı e, kumaştan çekeceğim önlü arkalı olarak. En azından rahat bir şekilde burada sincaplarımızla vakit geçebiliriz. E, bundan sonra sincap sağlığıyla alakalı daha fazla video paylaşacağım. Çünkü dedim sizlere e, ilerleyen günlerde sincaplara daha fazla ağırlık vereceğim. Misafir sincaplarımız olacak. E, onların gelişimlerini, iyileşmelerini, daha sonra doğaya dönmelerini hep birlikte takip edeceğiz. Ama gerçekten ben şu halı konusuna çok takıldım. Yuvayı ben bırakmıştım. Yani birden yağmur başlayınca ben atmıştım o tarafa zaten. Ama şu halıyı nasıl getirdiler hiçbir fikrim yok. Maşallah hepsinden arkadaşlar zeka fışkırıyor. Her neyse konumuza dönecek olursak e, orada gördüğünüz delikler arkadaşlar aslında bilinçli açıldı. Burada ben bir tarafa eğim verdim. Ya o tarafta da zaten brandayı çok güzel gerdirdim ama o eğim olan tarafa doğru su birikmesi olacağından ben o deliği bilinçli olarak açtım. Fakat aklıma daha sonra daha güzel bir çözüm geldi. Ee, sincaplarımızın kafesi tamamen bitti diyebiliriz artık. Tüneyine kadar her şey hazır. Sadece çatıyı söküp o brandayla alakalı şu açtığım deliğe yama yapacağım. Şöyle baliyle e, brandanın kesilmiş olan parçalarıyla çok güzel yama yapacağım arkadaşlar. Delikler hiç kalmayacak. Çünkü çatıyla alakalı çok güzel pratik bir yöntem geldi aklıma. Onu da ilerleyen günlerde sizlere göstereceğiz. Yani birkaç tane asacağımız da sağ olsun Zeliha Hanım'ın yapmış olduğu e, örgü yuvalar var. Onları diğerleri var. Onları da asacağız buraya. İnşallah gayet güzel bir ortam oluşturacağız. Anam serçeyi ben içeride sandım. Ee, arka tarafa yani şu gördüğünüz tavuklarımızın diğer tarafına da küçük ama yüksek arkadaşlar. Yani içeri rahat bir şekilde girebileceği ve sincapların da rahat bir şekilde yukarıda dolaşabileceği bir alan daha yapmak istiyorum. Özel durumdaki sincaplar için. Mesela özel durumdaki sincap nedir? E, Bonibon'un asabiyet durumunu düşünün. Bonibon asabi, asabiyken e, onu o büyük kafeste tutmak yerine öyle bir alanda tutabiliriz. Madem ki amacımız sincaplar, o halde bu işi daha profesyonel hale getirmeliyiz arkadaşlar. Onun haricinde şu manzarayı sizlere göstermeye çalışayım. Gerçekten her taraf böyle sisli, bulutlu. Oldukça güzel bir ortam var. Ağaçlarımız açtı, badem ağacımız açtı.
İnşallah önümüzdeki günlerde şu böyle fazlalıkların hepsini de kaldırdıktan sonra arazimiz tamamen bitmiş olacak. Ee, sadece bundan sonra biraz daha böyle ağaçlandırma, biraz daha çiçeklendirme, biraz daha güzelleştirme çabalarımız olacak. Toprağın yumuşamasını bekliyordum biliyorsunuz. Ee, çitleri sökeceğim. Şurada gördüğümüz çitleri. Artık evin ön taraflarına doğru alacağım şöyle. En azından bundan sonra, çünkü getirmek istediğim kediler var. Engelli kediler var. Onlar şu arkadaki alanda rahat ederler. Tavuklarımız arkadaki alanda rahat ederler. Köpeklerimiz en azından o alana girememiş olur arkadaşlar. Onlar için de ayrı bir alan oluşturmuş oluruz. Ee, bademi merak eden arkadaşlarımız var. Onu da söyleyeyim. Badem gayet rahat bir şekilde dışarıya çıkıyor. Zaten tuvaletini yapması için dışarı çıkması lazım. Bademi ben bir aydan fazla bir süre evde misafir ettim. Ve biliyorsunuz o dışarı bakıp da çıkarmış olduğu sesleri, dışarıda olmak istiyor. Şu an eve koyduğum zaman, buraya ilk geldiğimde evdeydi. Yine aynı şekilde sesleri çıkartıyordu. Şu an dışarıda gayet mutlu. Ee, istediği zaman çıkabiliyor. Gidiyor tuvaletini yapıyor. Otların arasında hele ki bir güneşlenmesi var. O anları çekeceğim sizlere. Gayet mutlu. Ama tabii ki imkan olsa, e, sahiplenip evde birebir bakacak arkadaşlarımız olsa çok daha sevinirim. En azından e, çok daha fazla ilgi görmüş olur arkadaşlar. İlgiyi hak eden bir canlı. Her canlı ilgiyi hak eder ama badem gibi e, geçmişte şiddet görmüş, zor durumda kalmış, acı çekmiş canlılarımız gerçekten ilgiyi bir kat daha fazla hak ederler arkadaşlar. E, umarım ki badem için de olursa güzel bir yuva bulmaya çalışırız. Olmazsa burada zaten gayet mutlu. Ben burayı anlattım sizlere, istasyon olarak kullanmak istiyorum. Ya burası barınak değil, burası kalıcı bir yer de değil, olmamalı da zaten. Bu işin çözümü hayvanları bir yere toplamak, bakmak değil arkadaşlar. Bu işin çözümü her zaman söylüyorum, sahiplendirmek. Bunu başaracağız, inanın bana. Bakın size söz verdim ben. Bu yılın sonuna kadar istediğimiz rakamlara ulaşacağız. İstediğimiz kaynak ve kitleyi oluşturmuş olacağız. Ve ondan sonra önümüz zaten açık arkadaşlar. İnanın bana. Ee, herkes bizden bahsedecek. Kimse bahsetmese dahi biz doğru şeyler yapmış olmanın mutluluğunu yaşayacağız. Buna emin olun. Son kez bir sütlaca sesleneyim. Bakayım çıkacak mı bu yağmurda, ama hayatta çıkmaz herhalde. Şu yağmurda çıkarsa, ya bu kadar konuşmaya rağmen ses vermedi hiç oradan. İsmini seslendiğimde çıkacaksa eğer arkadaşlar, vallahi helal olsun bu çocuğa ya. Bakalım bir. Biraz daha yaklaşıp sesini duyarız. Bakalım bana tepki verecek mi şimdi seslenince. Şöyle yaklaşayım biraz. Yoksa kameraya ses gelmez. Sütlaç! Sütlaç! Paşam! Anam benim, kafaya bak, kafaya bak ya benim paşam, sesi duyuyor musun? Anam benim paşam ya. Duydunuz mu sesi ya? Ya senin o başını yerim ben ya. Senin o başını yerim lan ben. Eşkıya ya. Geliyorum lan yanına. Yalnız bak kapıya gelmedi ıslanmasın diye. Saçağın altından bakıyor çakal. Seni çakal seni. Ne diyordu Mecnun? Yaban çakalı. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben şu huzur ve <laughs> güven ortamının biraz daha keyfini yaşayacağım. Şömineyi yakıp biraz Merat'la beraber dinleneceğim arkadaşlar. Sizlere de mutlu günler. Muhtemelen bu videoyu pazar sabahı paylaşmış olacağım. Mutlu pazarlar diyelim.
Mutlu hafta sonları. Umarım önümüzde geçireceğiniz haftaya da bolca dinlenme, bolca moral alma şansınız olduğu bir gün olur arkadaşlar.